Mor soğan elli lira. Beyaz soğan da elli lira.
Evet. Hayır hocam.
Hacı abi nasılsın? Soğan on beş lira bak.
Kurbanım başta.
Nasıl, pazarda memnun musun?
Çok güzel, çok güzel.
Tertemiz değil mi? Her şey geniş.
Allah yapanlardan, sebep olanlardan razı olsun.
Allah razı olsun yani. Evet.
Tamam mı?
Limon altmış lira. Havuç otuz lira. Ümit maşallah. Cumartesi pazarında ne varsa buraya getirmişsin. Aynısı.
Aynısı.
Hakikaten bak.
Hocam üşenmedik, getirdik geldik hepsini.
Vallahi helal olsun. Emeğinize sağlık. İnşallah karşılığını alırsınız.
İnşallah.
Kabak yirmi beş lira.
Hocam, hocam almazlarsa gelmeyiz bir daha.
Ha evet, o da var.
Halk alması lazım yani.
Brokoli niye getirmediniz? Yok mu brokoli? Daha tamam.
Brokoli bu hafta getireceğiz.
Biri sordu da sabahleyin.
Getireceğiz hocam.
Yani diyorsun ki müşteriler gelse biz geliriz.
Geliriz hocam.
Evet. Ha bunu tehdit gibi algılamasınlar ama ee, siz de haklısınız tabii.
Yok, tehdit değil ya. Evet.
Bak buraya kadar gelmişsin, emek vermişsin.
Evet hocam.
Belki şu tezgaha bir saat olmuştur değil mi?
Yani yedi buçuktan dokuz buçuğa kadar iki saat sürdü hocam ya.
İki saat emek verdim, bunu açtık evet. Mandalin yirmi beş lira.
Mandalin yirmi beş lira hocam.
Ümit mandalin yeni yeni çıktı. Tadı nasıl acaba? İyi mi?
Yeni çıktı hocam. Güzel. Tadı iyi. İnce kabuk bunlar.
Tamam. Ama fiyat da güzel değil mi?
Ucuz ya. Bedava yirmi beş liraya ne var?
Vallahi bedava.
Yani dört kilo yüz lira.
Helva gibi, bal
iki kilo elli.
Ne?
gibi.
Ne helva gibi?
Mandalinalar.
Buraya bak. Ne dönüyormuş orada?
He?
Çek bakalım.
<laughs> Çekiyor.
Aşağı
Aşağı Kıran sakinleri. Allah razı olsun.
Bak aşağı sırf kavun almaya geldik.
Ya aşağı kırandan
Pazarlanmaya geldik.
Ha iyi muhtarım sağ ol.
yukarı kırandan.
Muhtarım her hafta getirsen böyle.
Muhtar mı o?
Hadi hayırlı günler, hayırlı işler hocam.
Muhtar. Sofular Mahallesi muhtarı.
He, doğru. Öğrenilir o.
Öğrendin o ya.
He, nerede?
Bilmiyorum muhtar. Sen nerelisin?
Kahveci oğlu değil bilir o. Babla kahvesindeki.
<laughs> Tamam. Serkan.
Efendim hocam.
Samsak yüz lira.
Evet.
Maşallah sizin de tezgahınız çok güzel ya.
Gül çeşit.
Ya erik kaç yaşıyor erik? Mor erik.
yüz lira
yüz lira. Tamam.
Armut şey yüz lira onlar.
Hep aa,
Beyazıt Mahallesi sakinlerine hizmet vermeye geldik hocam.
sadece beyaz değil. Mehmet Akarsu, Cumhuriyet, Şehreküstü, Akınca'dan gelen ne var?
Aynen, aynen. Aynen.
Patlıcan yirmi beş lira.
Aynen.
Evet.
Hayırlı pazarlar ağabeyler.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz?
Allah şükür, sizleri sormalı.
Üzümler kaç para?
elli lira kilosu.
İyi, ben dönüşte alayım.
Tamam.
Üzümsüz durmam ben.
Tamam. Helva gibi, bal gibi.
Hilmi abicim hayırlı işler.
Sağ ol hocam, hoş geldiniz.
Nasıl, iyi mi pazar?
Şükür.
Müşteriler geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Geliyor, Allah razı olsun, geliyorlar.
Geliyor, gel abla. <laughs> Annen mi? Ha, komşu.
Komşu.
Tamam.
Ben kasap Çelebi'nin annesiyim.
Ha öyle mi? Ha tamam. Abla sen nerede oturuyorsun? Burada mı mahallen?
Beyazıt'ta oturuyor.
İyi o zaman pazara soralım. Ayağınıza pazar geldi. Memnun musunuz?
Memnun. Bugün geldim ben bakmak için.
He, alışveriş yapmadın mı?
Aa,
Tamam. Bunları almışım bak.
Bunlar komşum bak.
Tamam tamam. Yok. İmrenler Köyü'nde Mustafa'nın kavunları da meşhurdur. yirmi lira. Mustafa şunlar kışlık kavun, karpuz değil mi? Pijamalılar. Tamam.
Cemallar kışlık hocam.
üç dört ay dayanıyor. Tamam.
Mart'a kadar.
Mart'a kadar.
Hocam şey selfie çekiyor bak hocam.
Selfie çekmiyorum, video çekiyorum. YouTube'a atıyorum bunları.
Video mu çekiyorum?
Tabii.
Hay hocam benim.
Satışımıza devam ediyoruz hocam.
Nasıl satışlar, iyi mi?
İyi, Allah bereket versin.
Tamam.
Genelde yerli satıyoruz, kendi ürünümüzü.
Evet.
Kendi köyümüze ait olanları.
Ha Fatıma da gelmiş. Dur onu çıkam. Sabah Fatıma Hanım'ı görmedim.
Biraz geç geldi Fatma Hanım bugün.
<laughs> Tamam, çekiyorum hemen sizi şimdi.
Tamam abi.
Video çekiyorum. Bak sizin şu şeyiniz çok güzel. Bak fiyatlara görüyorlar.
Aynen.
İsteyen alıyor, istemeyen almıyor valla.
Aynen.
on beş, elli, yetmiş, seksen. Tamam. Daha çok mu?
Her bütçeye hitap ediyor.
Devamı.
Tabii. Kırağı yağmadığı sürece devam.
Ha, gramını etkiliyor.
Tabii.
Tamam.
Salatalığımız var.
Köydeki eleği de veriyorsunuz mu?
Veriyoruz.
Tamam.
Veriyoruz abi.
Şu Mustafa'yı çekeyim hemen geliyorum.
Ya çekelim önce yine.
Bak Abdurrahman Ünlü'ye şikayet ederim seni.
Vallahi istediğin şikayet et.
Vallahi edeceğim. Bak göndereceğim bu videoyu Abdurrahman Ünlü'ye.
İste, istediğin şikayet et. Ben ondan korkmuyorum.
Şimdi senin lakabını söylemeyeyim ayıp olur.
Söyle. <laughs> Hiç fark etmez.
Söylemeyeyim ayıp olur.
Kim tükürür mu?
Oo abi hayırlı işler.
Eyvallah abi. Hocam.
Hocam sağ ol, hoş geldin.
İzmir'den Rami abin geldi. Ha sen dostun değil mi?
Heh, aynen.
Evet.
Tamam.
Aynen öyle.
Rami abi hayırlı çizme giymişsin ya.
Bahçeden geliyordum da bir uğrayayım dedim yani.
He tamam. İyi yapmışsın tamam.
Pazarda nasıl neşesi var mı yok mu? Ama olacak.
Nasıl, ümitli misin?
Ümitliyim.
Mustafa sen?
Hocam olur. Ben ümitliyim yani olması için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz yani.
Zamana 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 bırakacağız.
Evet. Şimdi geçen hafta e, göre bu hafta daha çok satıcı var.
Aynen.
Evet.
Daha çok esnaf var.
İleri doğru inşallah daha çok olacak hocam.
Daha da daha da daha da daha da çok vatandaş var.
İnşallah. Aynı. Şimdi mesela balık geldi.
Yani
Zeytin peynir eksik. O da gelirse tam olacak gari.
evet, zamanla o da olacak.
Ay.
Evet.
Balık geldi mi?
Balık var orada.